Kıymetli vatandaşlarımız, öncelikle hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Malumunuz dün Hollanda Başbakanı ve Sağlık Bakanı'nın yapmış olduğu mülakatta basın toplantısında yeni ek tedbirler alındı. Bunlardan birincisi eve misafir kabul etme konusunda. Üç kişiden iki kişiye düşürüldü ama bu konuda tedbiri elden bırakmayalım. Ve bir araya gelme konusunda da azami derecede gayret gösterelim. Düğün merasimlerine yirmi kişi, cenaze merasimlerine otuz kişi sınırlaması getirildi malumunuz. Bizlere bu şartlar şunu öğretiyor ki her zamankinden daha fazla kurallara hassasiyetle uymak, maske ve mesafe konusunda azami derecede tedbiri elden bırakmamamız gerekiyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu günler diliyorum. Teşekkür ederim.